Hayvancılık Makineleri nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Nezih Şaftlı Koyun Kırpma Makinesinin rulmanlı modelinin kutu açılışını yapacağız. Gördüğünüz gibi Beiyuan Trident Pro rulmanlı elecektir. Kutuyu açtığımızda bizi direkt motoru tutmak için olan ipler, ince yağ, anahtarı, tarak ve bıçağın olduğu poşeti ve kullanma kılavuzu karşılamakta. Bu şekilde göstereyim. Burada da rulmanlı elceğimiz yer alıyor. Beiyuan Trident Pro rulmanlı elcek bu şekilde kutusunda geliyor. Bunlar açılmamış poşetinde oluyor. İlk siz açıyorsunuz. Hortum ve içerisinde kapmasıyla geliyor. Gördüğünüz gibi iç tel ve kapmanın biri hortuma takılı vaziyette. Diğeri de kutunun en altında yer almakta. Son olarak motorumuz yer alıyor. Motorda gördüğünüz gibi rulmanlı elceğin resmi var. Uygulama şekli gösteriliyor. Bıçaklara ince yağ, üst kısımdan gres ve alt arka kısmından da gres yağı uygulanıyor. Diğer yedek olarak çıkan iç telimiz de bu şekilde. Toplamda iki telimiz var. Biri hortumun içerisinde takılı, diğeri de kutunun en altında. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz.